Ofis işlemleri beyanname takip çizelgesi. Mükelleflerinizin faturaları alındı mı, işlendi mi, kontrol edildi mi gibi işlemleri ya A dört kağıdında ya da Excel formatında kontrollerini sağlamaktasınızdır. Dilerseniz bunu bizim program sayesinde yapabilirsiniz. Eğer mükellefinizin faturasını aldıysanız, işlediyseniz ya da kontrol ettiyseniz işaretlemelerini siz yapabilir. İşaretlemeyi yapan kullanıcı kim? İşaretleme zamanı, eğer notu kaldırdıysa kaldırma zamanı, kaldırma notu ve kaldıran kullanıcıyı görebilir. Zaten bizim sistemimiz otomatik olarak beyannameleri çektiği için beyan bölümü otomatik olarak yeşil olmaktadır. Ve bizim programımızdan bu beyannameyi, bu mükellefinize ait beyannameyi gönderdiyseniz iletildi bölümü otomatik yeşil olup hangi aracıyla gönderdiniz, mail, S M S, WhatsApp ile mi, ne zaman gönderdiniz kontrolünü sağlayabilirsiniz. Dilerseniz Excel olarak indirebilir ya da ayarlar bölümüne gelip ofisinizdeki çalışanlara burada görev dağılımı da verebilirsiniz. Örnek veriyorum, hangi mükelleflerin faturasını işleme, kontrol bölümünü kontrol edilecek takip çizelge türünden belirtebilir ya da bildirim gününü işaretleyerek kaydet diyebilirsiniz. Görünüm bölümünden istemiş olduğunuz beyannameyi gizleyebilir ve kaydet dediğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi burada K D V biri gizlemiş bulunmaktayız. K D V bir buradan kalkacaktır.